Yani. Peki geçiyorum. Karton bakıyoruz. Kartonu kim söylemişti? Evet, karton kayıtlıymış. Şuraya da karton diyelim. Fethi Bey sizin mi karton? Tamam. Aktif olalım lütfen. Nedir durum burada? Aldınız mı? Sattınız mı? Kar zarar durumu nedir? Maliyet nedir? Check-up'ını çekelim hissenin. Daha önce baktık zaten. Hatırlıyorum bu hisseyi. İş yatırım yüzde seksen birine sahip. Kartonsan. yüz beş milyon karı var son çeyrekte. Ee, garanti yüzde üç, Ak yatırım bir seksen beş, vakıf bir elli yedi demiş. Citibank bir otuz yedide gözüküyor burada Kartonsan'da. Aldım sattım, alacağım kırk dokuz maliyet elli üç yirmi beş sattım. Simitçi demiş. Yani ha, tekrar alacaksınız, durumuna bakalım diyorsunuz. Pekala. üç yüz otuz bin bir para çıkışı var kartonda. Kimler nereden almış? Oyak, Q N B, Phillip Capital. Az almışlar ama yani fiyat tabii tam pahalı güzel de. Yani pahalı derken fiyat yüksek de. Yine de burada Phillip Capital altı bin dört yüz lot alım yapmış elli iki lirada. Demek aşağı geleceğini düşünmüş ki hiç alım bile yapmamış. iki bin dokuz yüz lot almış Bankof. elli üç liralarda. Buralardan tekrar maliyetlenmiyorlarsa şu an itibariyle ee, demek ki biraz daha aşağı bekliyorlar. Meksa, Yatırım Finans, Vakıf, bunlar da yukarılardan satmışlar. Güzel. Biraz fiyat aşağı gelmiş. Demek ki biraz daha gelecek gibi duruyor. yüzde kırk altı bir prim kaybı var. Geçen yıl yüzde beş yüz elli üç oranında artı yapmış. Vay be. Ağustos'ta yüzde dört düşmüş. Eylül'de el başından bu yana sıfır otuz altılık bir primi var. P D'si altı üç, F K'sı on dokuz otuz altı. yüz beş milyon son çeyrekte karı var. Halka açıklığı yüzde yirmi bir demişiz. Evet, zaten çizgiden de belli. Demek ki biraz daha aşağı gelmesini bekliyormuş dedik. O da bizim burada çizdiğimiz orta vadeli yeşil çizgimizin, trend çizgimizin altına gelmiş. Orada da kapatmış. Şimdi yarın itibariyle bu elli kırk dördün üzerine atamazsa artık takip edeceğimiz yeşilden ziyade ne yazık ki kırmızı çizgi olacak. Bu defa bunun üstüne yavaş yavaş atmasını bekleyeceğiz. Sonra yeşile bakacağız. O da şu an elli bir on yediden geçiyor. elli kırk dördün üzerine atması yarın itibariyle şart. Zaten şu anda sat konumuna geçmiş en kısada. Bir de Fibonacci atmışız biz buna. E, Fibonacci'nin alt bölgesine attıktan sonra, yani Fibonacci çalıştıktan sonra Fibonacci altmış bir sekizin altında fiyatlıyor sürekli. Şu bölgede. Ve Fibonacci altmış bir sekiz burada çok fazla direnç oluşturmuş. Aşağı geldikten sonra. Ve burayı bir türlü kıramamış. Peki ne olur? Ne olur? Ee, şuralarda gapler var. Gapler sıkıntı. Yani şu gapler var ya, şu gapler. Şu gapler sıkıntı. Eğer burada elli kırk dördü geçemiyorsa şu an fiyat kırk dokuz yetmiş iki. Ee, çok da böyle çıkacak gibi durmuyor Kartonsan. Yani kısa vadede ben çok umutlu değilim Kartonsan. Onu söyleyeyim. Yani burada şu yeşilin altına kıracak olursa şu alan açılır ve gap doldura doldura, ki bunu böyle bir günde, üç günde, beş günde, hatta bir ayda, iki ayda da yapmaz. Yani önümüzdeki altı yedi aya, belki bir yıla kadar bunu sarktırabilir. Ha, ben bu hipotezimden ne zaman vazgeçerim? elli kırk dördün üzerinde kapanış almaya başladığında elli kırk beş civarında, e, yarın elli elliymiş mesela. Şu yeşil çizginin üzerinde her kaldığı gün ben bu fikrimden vazgeçerim. Yani şu yeşil çizginin üzerinde her fiyatladığı gün ben bu fikrimden vazgeçerim. Ama yeşil çizginin üzerinde fiyatlamadığı sürece artık aşağıda gap kapata kapata e, gelir diye düşünüyorum. Bazen kırmızıları seviyorum hocam demiş. Mesut Bey hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Teşekkürler, rica ederim. Rica ederim Fethi Bey. üç ay sürer o kap. Evet, en kısa üç ay. Doğru. Ama yeşil çizginin üstünde kalırsa da o zaman da deriz ki yeşil çizginin üzerinde kalıyor. O zaman sorun yok deriz. Ama kalmıyorsa ben söyleyeyim aşağıda.